Bugünkü konumuz internet üzerinden, sosyal medya üzerinden hakaret olayları. Finlandiya'da biliyorsunuz ifade özgürlüğü her ülkede olduğu gibi burada da var. Ama bu ifade özgürlüğü size hiç başkalarına hakaret etme özgürlüğünü vermiyor. Yani bu ülke çok hassas bu konuda. Yurttaşlarımız özellikle Finlandiya'da yaşayıp veya işte yurt dışında yaşayıp Türkiye'de Cumhurbaşkanı'ndan tutun başbakanımız yok artık, bakanlara, devlet görevlilerine hakaret ediyorlar internet üzerinden. Bunun neticesinde de bunun karşılığı tabii cezası var. Her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de bunun cezası var. Yani Almanya'da bir Merkel'e hakaret ederseniz 5 sene cezası var. Fransa'da aynı, İtalya'da zaten biz bu ceza kanunu bununla ilgili devlet büyüklerine ve devlete karşı hakareti İtalya kanunu, İtalya'dan almışız. Avukat arkadaşım bana böyle söyledi. Yani her ülkede var. İngiltere kraliçesine hakaret edemiyorsunuz. Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö'ye hakaret ederseniz 6 aydan 2 seneye kadar hapis cezası var. Finlandiya'da birisi belediye başkanına çok ufak bir hakaret yapmış ama yaptığı hakareti sildiği halde yine ceza aldı. Çünkü bu ülkede ya internet ortamında yapılan suçlar orada kalıcı. Mesela Finlandiya'da yazdığınız, telefon ettiğiniz, sosyal medyada paylaştığınız veya telefonunuzda herhangi bir şeyi polis, Fin polisi istediği zaman 2 yıl içinde tele operatörü polise teslim etmek zorunda. Yani silseniz bile kurtulamıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, yani fikriniz vardır, yazarsınız, eleştirirsiniz. Şu yanlış, bu yanlış değil. Ama hiç kimseye hakaret etme hakkınız yok. Bizim Türkiye'de ben bunlar geliyorlar bana, ben devamlı uyarıyorum yapmayın etmeyin yine. Türk Ceza Kanunu'nda çünkü bunların cezai maddeleri var. Bakanlara, milletvekillerine ve devlet görevlilerine hakaretin 2 seneye kadar hapisi var. Cumhurbaşkanı'na hakaret 4 seneden başlıyor. Bir de bunu internet üzerinde yaparsanız buna ekleniyor. Yani 5'e kadar çıkıyor. Yani bu da sizin hapis yatmanızı gerektiriyor. İlk suçunuz olsa da 2 senenin üzerinde geçiyor yarısını yatsanız. Ama diğerlerinde 2 senelik olanlarda hadi diyorsun ilk suçu serbest para karşılığı cezası alıyorsunuz ve mahkeme gününe kadar serbest olabilirsiniz. Ama Cumhurbaşkanı'na falan hakarette serbest olmanız mümkün değil. Bu konularda dikkatli olunuz. İnternet üzerinden yazışmalarınızda dikkat ediniz. Ben Finlandiya'da bu konuda böyle şeyler yapıp şu anda yani Türkiye'ye gitmekten korkanlar var. Çünkü ifadeye çağrılıyor, gel diyor. İfadeye gideceksin. İfadeye gittiğin zaman da Türkiye'de bir mahkeme gününe kadar bekleme durumunda olabilir. Yani yurt dışı çıkma yasağı sana gelebilir. Cumhurbaşkanlığı hakaretlerde dediğim gibi içeri tıkılma ihtimali yüksek. Yani bunlara dikkat edin. Yok ben işte buradayım, Finlandiya'dayım, Avrupa'dayım, özgürüm böyle. Ya burada hiçbir yerde özgürlük yok. Biz mesela bize birisi pis kara kafalı dediği zaman, ki kara kafalıyız yani bize o Finliler bazen gözünde kara kafalı sana dediği zaman birisi, bunu 2 tane şahidin varsa 6 aya kadar Finlandiya'da hapis cezası var. Yani para cezasına çevirse bile bu suç. Finlandiya'da biliyorsun milletvekili bile hakaretten yani böyle Mahkum edilmiş durumda yani milletvekiline bile tolerans tanımıyorlar. Yani Müslümanlara hakaretten veya işte eşcinsellere hakaretten, Somalilere özellikle çok hakaretler yapıyorlar. Bunlar ne ceza alıyorlar bunlardan. Yani bu ülkede öyle hiç kimse kimseyi öyle hakaret edici şekilde eleştiremiyor. Ama biz görüyoruz, bizim özellikle ben Facebook grubunda da diyor. Adam durmuyor. Kendi arkadaşın illa hakaret edecek veya aşağılayıcı şeyler konacak, onu de ırkçılık yapacak. Ya yok kardeşim, yasak. Siliyorsun, öyle niye sildin diyor. Bir daha siliyorsun, ondan sonra ben kendi arkadaşımı bile Facebook grubundan attığım oluyor. Çünkü şimdi Fransa'da ve Almanya'da yeni yasalar çıkıyor. Bunlar da internet ortamında, yani internet yöneticisi veya bir gazetenin o internet görevlileri silmedikleri zaman oradaki hakareti 24 saat veya 48 saat içinde onlar cezalıyorlar. Yani sen onun orada bulundurtmayacaksın. Aynı şekilde ne yapıyorsun? Mesela bir arkadaşınız hakaret etti Cumhurbaşkanına veya bakanlara. Siz de beğendiniz o hakareti. Beğenen de suç. Veya bir hakaretli şeyi paylaştığınız zaman suç. Biz bunları hep ben bunlar hakkında yurttaşlarımızı uyarıyorum. Aman sizler dikkatli olun yani. Biz biliyorsunuz Finlandiya'da yani şu andaki büyük diplomatlar Cumhurbaşkanı'na hakaret olduğu zaman bunu kanunen ileri doğru iletmek zorundalar. Çünkü iletmemeleri görüp suç. Ama bundan önceki diplomatlar bu konuda biraz daha gevşektiler. Mesela Fatih Tosun'un meşhur kitapçıkları var. Elçiliğe herkesi tutmuş, elçiliğe almış, dosyalamış, gönderiyor adam. Sen şimdi bunu gördüğü zaman bir diplomatın bunu ne yapması? İleri doğru göndermesi lazım. Yani onlar göndermemişler. Hakaret edenlere de ödül olarak resepsiyona çağırmışlar. Onlar bizi şu andaki ortam, o ortam gözükmüyor yani. Ona göre de dikkat edin yani. O kadar rahat olmayın. Tabii burada suçluyu korumak da suç ama o biraz bir dönemler korundu ama şu anda korunacağını zannetmiyorum. Çünkü gelen bilgilerden bize şeydenler, arkadaşlarımız bu konularda hata yapmışlar ve hataların cezası olarak ifadeye çağrılmışlar. Gidip ifade verenler de var. Bir de şunu unutmayın, gidip dönmemek de var yani. Boşu boşuna mağdur olmayın. Fikriniz varsa fikrinizi eleştirin. Yanlış varsa yanlış yaptı deyiniz. Yani yanlışa yanlış diyebilirsiniz. Ha, ama böyle yani zaten iki kelimeyi bir araya getirip yazamayan çok var. İki bir lafın biri küfür. Hakaret nedir? Sahte isimlerle güya yazıyorlar. Fatih Tosun da sahte isimden elçiliğe yazıp gönderiyor sizi. Ama orada onun gönderdiği şeylerde belge var. Evet, meşhur Fatih Tosun'uzu belki bilmiyorsunuz. Büyükelçinize sorabilirsiniz. Mail atar, onlara kitapçıklar göndermiş. Aynı kitapçıkları Türkiye'de Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlığına, her tarafa göndermiş. Sizin her şey ettiğinizi kaydediyor. Arkası da sağlammış herhalde. Bilmiyoruz artık ne kadar sağlam. Ama böyle şeyler, böyle kişiler var. Ha, senin kendi samimi arkadaşın bile senin orada şeyini çıktısını alıp gelip ileri doğru iletiyor. Ha, bir danlıgınlığa şöyle etmiş, böyle etmiş ama hiçbir zaman hakaret edici İfadeler kullanmayınız. Burası Finlandiya. Ufak bir hakaretin bile cezası var bu ülkede. Unutmayın yani. Sana birisi zenciye zenci diyemiyorsun bu ülkede kardeşim, ona göre. Dediğim gibi kara kafa diyene sana birisi bir ifade kullandığı zaman onun cezası var. Ha, iki şahit bulun, adamın cezası var. Evet, mağdur olmamak için sizi bu konuda da uyardım. Sakın ola sakın internetteki, sosyal medyadaki yazışmalarınıza dikkatli olunuz. Ha, bu arada beni de eleştirenler var biliyorsunuz, bana da yazıp gidenler. Yani para alsam dünyanın parasını bunlardan alabilme hakkım var ha. Onu da bilin. Onu da size söylüyorum. Ha, onu da söylüyorum yani. Yani onlar da bende duruyor. İstediğin kadar. Çünkü niye? Klavyenin arkasından herkes kahraman kesiliyor. Allah'ım ya Rabbi. Ondan sonra ne oldu? Gidiyor Türkiye'ye. Diyor ki bak sen diyor, hakaret etmişsin başbakanımıza, Cumhurbaşkanı. Ya benim diye telefonumu birisi ele geçirdi. Vay kahramanım benim vay. Evet. Beni daha fazla konuşmayın. Yazdıklarınıza dikkat edin. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.